Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beni herkese var çünkü ben şükür ediyorum kitabını göstereceğim. Bakalım ne var? Böyle ailesi var. Böyle ailemle tanışın yazmışlar. Hem bu sabırlıyım kitabı da bu giysi. Şükür etmek neydi? Bunu birazdan okuyacağım. Evet, Pamuk bu yemeğinden hoşlanmıyor. Annesini söylüyor. Annesi de sebze yapıyor buna. Ve yatını ve yatı yatını toplamak istemiyor. Ve kanepede uyuyor. Sonra annesi anlamıyor. Öyle. Böyle kitap okuyor. Ay, böyle şaşırıyor. Böyle annesi arkadaşının kadasını arıyor diyor. Ve havuç topluyor. Ve üzülüyor. Ve üzgün oluyor. Ve şükrediyor. Ve artık bu yapıyor. Yapıyor ve şükrediyor. Güzeldir zaten şükür etmek, değil mi? Değil mi Pamuk? Evet. Böyle sorular var. Bu soruları ben bilmiyorum. Bu da on kitabı lan bana sipariş versin. Çünkü on kitabı bunu da, da göstereceğim size. Bunu da göstereceğim. Bunu da göstereceğim. Bunu da göstereceğim. Bunu, bunu, bunu. Bunu, bunu, ay bunu, bunu, bunu göstereceğim arkadaşlar videomda. Hadi size bay bay.